Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz birkaç aydan beri böyle aylık hisse önerileri veriyoruz. Hareketlenmesini beklediğimiz ucuz kalmış, kasasında dolar döviz olan zengin, büyümeye elverişli hisseler ve artık ucuz, dolar bazında hala ucuz olduğunu düşündüğümüz hisseler var arkadaşlar. Onları 3-4 aydan beri söylüyoruz ve çok güzel de bir getirileri oluyor. Bunları da sizler de biliyorsunuz. Şimdi öncelikle şu yasal uyarımızı arkadaşlar bir okuyalım. Bir teyit edelim. Ondan sonra o hisselerimizi burada hemen göstereceğim. Fazla uzun bir hisse video çekmiyorum biliyorsunuz. Ben kısa ve öz olarak daha önce çalışıyorum. Anlatıyorum. Ondan sonra size söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir hisseyi alırken neye göre aldığınızı, ne için aldığınızı ve bekleme sürenizin ne kadar olduğunuzu kendiniz belirleyeceksiniz. Ben bu hisseyi aldım, atıyorum 10 liradan aldım, 12 liradan satacağım. Yani %20 bir getirimiz var. Ben buradan satacağım diyeceksin. Bu %20'lik getiri bir haftada yapabilir, 3 günde de, 2 günde de, bir ayda da yapabilir. Sen oraya geldiği zaman o hisseni satacaksın. Borsada asla fırsatlar bitmez, bitmeyecektir. Onun için de diyorum ki hedefinizi mutlaka belirleyin, stratejinizi belirleyin, ona göre hareket edin. Beni izleyen arkadaşların kısa zamanda zarardan nasıl kurtulduklarını, nasıl kâra geçtiklerini gördüler. Ve bunun için de biz bir katıl grubu katıl yaptık onların isteği üzerine. Canlı yayınlarda yapıyoruz ve bu sosyal medyada buluşmak olsun, bunların hisselerini analiz ediyoruz. Bir de aylık hisseler seçiyoruz. Bu aylık hisselerimizi de şu anda sizlere gösteriyorum. Stop noktalarımızı mutlaka koyarak devam edeceğiz. Yani olağanüstü, burası Türkiye arkadaşlar. Olağanüstü bir olay olabilir. Siyasi bir kriz olabilir. Ondan dolayı biz her zaman almış olduğumuz, yeni almış olduğumuz hisseye stop noktamızı koyuyoruz. Ha daha önceden aldıysam %30 zararım var. Zamanında stop olmadıysam ben artık ona buradan stop koymam. Biz bu şekilde kâr ediyoruz. Allah'a çok şükür zarar etmiyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. Hemen o hisselerimizi ekrana taşıyorum arkadaşlar. Şöyle açalım.
Şimdi burada benim kafam gözüktü. Hisseleri görememiş olabilirsiniz. Şöyle küçülteyim. Şu yan tarafa açayım arkadaşlar. Bir saniyenizi rica edeceğim. Bir saniye, bir saniye. Buradan böyle çekeceğim ama bunu bu tarafa neden getiremiyorum anlamadım. Şöyle, evet. Evet. Kasım ayında bizim %14 getirimiz oldu. Kasım ayı hisselerimizin ortalama getirisi, yani bu küsurat da olabilir, 15 de olabilir, 14,5 da olabilir, 13,5 da olabilir. Yani ortalama 14. Bazı hisselerimiz %20 yaptı. Şimdi Orge'yi aldım arkadaşlar. Bir hikayesi var. Enerji sektörüdür. Her zaman ben buna güveniyorum ve bunda bir yol olduğunu düşünerekten Orge'yi yazdım. Tamam arkadaşlar. Şöyle biraz daha küçülteyim. Şu yasal uyarımız da orada dursun da işimiz garanti olsun. Şimdi ondan sonra TAV Havalimanları ve Türk Hava Yolları. Ben bunların pandemiden dolayı bir geri çekilme yapmışlardı. Şu birkaç günden beri gidiyorlar. Bunların hala ben Aralık ayı içerisinde tekrardan bir hareket olacağını düşünüyorum. Yani yılı bir güzel kapatacaklarını düşündüğüm için TAV Havalimanları ile birlikte Türk Hava Yolları'nı da aldım. Ondan sonraki hissem Alkim. Alkim arkadaşlar gerçekten hem temettü veren bir firma, hem güzel ve sağlam bir firma. Fiyatının da dolar bazında hala ucuz olduğunu, onun içinde 19.08 en son cuma günü kapanışı. Ben geç kaldım. Normalde bunu geçen hafta çekecektim ama hafta içi bir işimiz oldu. Bir de Aralık hafta sonuna gelmedi ayın biri. Onun için bu zamanda çektim. Biraz da bazı hisselerde geç kaldım. Onu da özellikle belirteyim. Çok temkinli hareket ederek devam edeceğiz. Ondan sonra tur sigortayı söylüyorum arkadaşlar. Şu normalde 5'in altında çok hareket etmişti. 5'in üzerine attı. Artık 5 32'yi stop noktası kullanarak yolumuza devam edelim. Artık nereye kadar gider buna siz karar vereceksiniz. Yani benim hedefim 7,5 ama siz karı nereden alırsınız, nasıl alırsınız ben onu bilmem. Ondan sonraki hissem Net Holding arkadaşlar. Artık grafiği güzel, teknik olarak al veriyor. Bunda da bir hareket olacağını düşünüyorum ve şişe. Her zaman söylediğim, bundan bir ay önce 8-8,5'lardayken çift haneye gidecek dediğimde herkes bana güldü. Şimdi 13.25'lere geldi. Ben hala teknik olarak şişenin döviz zengini olduğu için dövizden dolayı zaten %30-40 kâra geçti. Ondan dolayı da bilançosunun çok iyi geleceğini Aralık sonunda, onun için ben şişenin de Aralık ayı hisselerimizde bulunması gerektiğini ve yükselen enerji.
Yükselen Çelik pardon. Yükselen Çelik'in de çelik sektörünün hisselerinin çok yükseldiğini, bunun hala gitmediğini görüyorum. Fiyatının da çok ucuz olduğunu görüyorum. Onun için de Yükselen Çelik'i de kasamıza Aralık ayı hissemize aldık. Son hissemiz arkadaşlar Karsan hissesi. Karsan hissesi de diğer otomotiv sektörlerine göre ben gerçekten çok uzun, yani Karsan var, Otokar ve bir de Türk Traktör. Üçünden birini alacaktım. Ben Karsan'ı tercih ettim. Türk Traktör ve Otokar'da da bir hareket olacağını düşünüyorum. Bu üçünden birini seçin arkadaşlar. Karsan, Türk Traktör ve Otokar. Üçünü de alabilirsiniz. Ben içinden bir tane seçeyim dedim. Ben bu hoşuma gitti. Bunu seçtim. Karar tamamen size aittir arkadaşlar. Şimdi bunlar uzun vadeli hisse değildir. Ben bunu aldım 6 ay 8 ay unutayım anlamında değildir. Bunlar bir aylık hissedir ve getirisi ortalama 6-7'yi görünce satmak gerekir. Tamamen karar sizindir. Yani ben bunda 6-7'yi gördüğüm hisseyi veriyorum. 3 günde de görse 2 günde de görse de veririm. Ama ben bir ay bekleyeceğim diyorsan %6-7 yaptıysa hemen aşağıya 2'ye stop noktanı koy. Yine %5 karın olur. Yoluna devam edersin. Herkesin bir stratejisi vardır. O şekilde de devam eden var. %7, 8, 6, 5'i gören de verip devam eden var. Karar sizindir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fazla videomu uzatmaya gerek yok. Ben çalıştım. Siz de artık kararınızı verirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kasım ayı hissemizin getirisi %14. Bakalım bu ne kadar olacak. Stop noktanızı mutlaka belirleyin. Ben buraya yazdım. Stopsuz asla çalışmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.